<clears throat> Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Mehmet Çakır. Yepyeni bir videoyla sizlerle birlikteyiz. Arkadaşlar bu videoda Clash of Clans videosu olmayacak. Bu video YouTube'a neden ara verdim? Özellikle Clash of Clans'a neden ara verdim? Yaklaşık 2-2,5 yıl kadar ara verdikten sonra Clash of Clans'a tekrardan döndük. Bununla ilgili bir video olacak. Sıkılmadan şöyle çayınızı kahvenizi alıp dinlerseniz sevinirim. Bu videoda dediğim gibi benim özellikle batış hikayem, efendime söyleyeyim. Son 2-2,5 yıl neden YouTube'a eskisi gibi işte günlük videolar, günlük canlı yayınlar neden açmadım? Bununla ilgili kısaca bilgilendirmek istiyorum arkadaşlar. Ama en başa dönüp size anlatmam lazım ki ne olduğunu tam güzelce anlatayım. Öncelikle arkadaşlar ben Clash of Clans'a yaklaşık olarak 10 yıl oldu başlayalım. 10 yıl. Yani neredeyse birkaç ay daha geçerse 10 yıl olacak. Hani oyunun çıkmasından 2-3 ay kadar sonra ben Clash of Clans'a başlamıştım. Tabii ilk başlarda Clash of Clans videoları atmıyordum. YouTube'da kanalım da yoktu. Sonra böyle bir hevesle girdik. Tabii 2017 miydi, 2016 mıydı tam hatırlamıyorum. O zamanlar YouTube'a başladım. Zaten hakkında bölümünden de bakabilirsiniz. YouTube'a başladıktan sonra ilk başlarda para kazanamadık. Tabii zamanla kazanmaya başladık. İlk bir yıl neredeyse hiç kazanmadım. 10 lira, 20 lira, 30 lira, 50 lira derken 100, 200, 300 gitmeye başladım. Tabii bunun masrafları da vardı. Tabii 1-1,5 yıl hiç kazanmadan sürekli internet, elektrik, işte çekilişler yaptık, uğraştık. Bayağı bir emeğimiz oldu. Ondan sonra güzel kazanmaya başladık. Yani kendi çapımızda, çünkü biz asgari ücretle çalışan birisiydim. Çok öyle bir zengin bir aileden gelen bir şeyim de yoktu. Kendi yağımızda kavrulan birisiydik. Sonradan Çadır Kent'e girdim işte bu oyuna başladığımda. Çadır Kent'te de asgari ücretle çalışıyordum ve sürekli maaşım gecikmeli yatıyordu. 1,5 ay, 2 ay birikiyor, böyle ikinci ayda maaşımızı alıyorduk. Yani burada hep böyle maddi sıkıntılarımız oluyordu. Bunu duygusal bir açıdan anlatmak istemiyorum. Neden sonuç ilişkisi için anlatacağım. Şimdi <clears throat> neyse, maaşımız bu şekilde yatınca biz YouTube'a önem vermeye başladık ve YouTube çok güzel ilerledi. Hatta Clash of Clans bölümünde Barış Bra sürekli benim rakibimdi. Barış Bra'nın 500-600 bin abonesi varken benim o zamanlar böyle 20-30 binim vardı ama YouTube'a Clash of Clans yazdığınızda ikinci sırada, birinci sırada ben çıkmaya başlıyordum. Barış Bra'yı geçmeye çalışıyordum. O zaman tabii bizim video çeken arkadaşlarımız da vardı. Sevdiğim, Veya sevmediğim kişiler de vardı. Onlarla da yarış içindeydik ama sürekli ben böyle en üstte dolaşıyordum. Bunu eskiler bilir. Canlı yayınlar 1000 kişi, 1500 kişi izlendiğimi bilirim. Aynı anda 1500 kişi güncelleme geldiği zaman izlendiğimi bilirim. Normal zamanlarda 600-700 kişilik canlı yayınımız olurdu, sohbetimiz, bize destek olan çok fazla kişi vardı. Tabi bu çok güzel günlerimizdi. Bu güzel günler devam ederken o zamanlar benim aklımda sürekli Clash of Clans'ı bırakıp başka oyunlara geçip daha popüler olmak. Yani sonuçta örnek veriyorum, Clash of Clans'tan 2-3 bin kazanıyorsan başka oyundan 200-300 bin, 500 bin kazananlar vardı ayda. Kim bunu istemez değil mi? Yani bunu istemeyen affedersiniz yalan söyler. Bunu herkes ister. Tabii ben de o zaman bunun bilincindeydim ama bir türlü de atak yapamadım. Hani Clash of Clans'ı bırakamadım. Sürekli sizleri de kırmak istemedim. Mehmet abi devam et. Mehmet abi biz seni Clash'la tanıdık. Hatta böyle arada başka oyunları falan söylediğimde herkes kızıyorlardı. Abonelikten çıkarız, şunu yaparız falan filan. Bayağı bir sıkıntılı dönemler yaşadık. Tabi o zamanlar iyi kazanıyorduk ve güzel de izleniyorduk. Dediğim gibi yani asgari ücretli birisi için iyi. Yani örnek vereyim, 3-4 bin asgari ücret 4-5 binken biz 1000, 1500, 2000 kazanıyorduk. Son işte oyun alım satımı falan derken güzel ilerliyorduk. Neyse, belli bir süre geçti. Hatta benim aklımda şey vardı böyle sokak videoları çekmeyi düşünüyordum. Yani sokak videosu dedim böyle siyaset falan değil. Sokakta değişik insanlara böyle hani parasıyla bir şeyler yaptırıyorlar. Farklı videolar var. Onları çekmek istedim. O zaman tabii evdeki hesap çarşı uymadı. Yani hanım da çok istemedi. Yapamadık, kaldı. Ondan sonra başka oyunlara da bir türlü yönelemedim. Velhasıl bizim kamp kapandı. Kamp kapandıktan sonra bizi dediler ki işte sizi göndereceğiz görevlendirme. Nereye? İşte ilk Ankara dendi, sonradan bizi Iğdır'a gönderdiler. Bir yıl boyunca Iğdır'a gittik. Tabii o taşınma süreci, ev bulma, yeni ev tut, eşyaları taşın, şudur budur, videolara ara veriyoruz. İnternet yok, internet çekmeyle uğraşıyoruz. Çektiğimiz internet iyi değil, Türkiye standartları. Yani YouTube'a ara ara böyle devam etmeye çalışıyordum. Yine de böyle 20-30 bin izleniyorduk yani. Yani en kötü 10-15 bin izleniyorduk o zaman, 2-3 yıl önceki şey için söylüyorum. Güzel izlenmeler. Neyse, Iğdır'dayken yine böyle aklımda videolar vardı. Yine yapamadım. Ondan sonra Iğdır bitti. Pandemi süreci girdi. Dediler İstanbul'a gideceksiniz. O zaman İstanbul'a gittik. O zamanlar Nono Live Nimo TV çıkmaya başlamıştı Türkiye'de.
Nonolive ve Nimo TV'de de işler yapmaya başladık derken o zaman anlaşmıştık herhalde Nimo TV ile. Üstüne YouTube, üstüne işte oyun alım satım falan derken, reklamlar derken güzel kazanmaya başladık. Dedik işte bir araba alalım. O zaman evi satmıştık. Evin parası, bir kredi çektik. Üstüne işte böyle borç harç bir araba aldık. Sonra onu ödemeye başladık. Bir yandan kredi ödüyoruz, bir yandan ev geçindiriyoruz falan. Bayağı bir zorlandığımız zamanlar da oldu. Rahat da ettik. Tabii insanoğlu bizim özellikle Türklerde şu var. Yani hayal dünyasında yaşıyoruz. Niye? Yani Avrupa'daki bir 17 yaşında bir çocuk altına arabasını çekiyor, evini alabiliyor. Yani her şeyini yapabiliyor. Çocukta yine böyle bir huzursuzluk var. Ama bizim tek hayalimiz nedir? Ev, araba, güzel bir işin olsun, güzel bir sevdiğin ailen olsun. Biz bunu yapamıyoruz. O zamanlar tabii ben sürekli böyle aklımda ev konusu var. Araba var dedik, bir evi de alsak güzel olur. Tabii o zamanlar dolar böyle yükseliyor, düşüyor, yükseliyor, düşüyor. O zaman kredi çektim, gittim, dolar aldım. Doları da tuttu böyle bir ara, hatırlarsanız sabit bir şekilde 6 küsürlerde falan tutuldu. O zaman da kredinin faizi işliyor. Derken ben dedim ki en iyisi şey yapalım, yani ya krediyi kapatacağız ya da ne yapalım falan. O zamanlarda kripto dünyası çok popüler. Bizim kayınço da o zaman işte enişte böyle böyle kripto falan. Ya uzmanlarda dinliyorum, arkadaşlarda dinliyorum. Herkes kripto diyor. Ulan nedir ne değildir? İşin içine körlemeye atladık. Ne olduğunu tam bilmiyoruz. Çok da yüksek, 200'e yakın böyle bir kredi çekmişim. Daldık içine. Ondan sonra battık. Nasıl battık? Düştü, sattık, yükseldi, aldık, geri düştü, geri sattık. Yani düşerken satıyoruz, yükselirken alıyoruz, geri düşüyor, geri şey yapıyor. Yani o şekil o şekil bizi bitirdi. Sonra da kaldıraç olayı vardı. Kaldıraça girince tam böyle parayı sıfırladım. O krediyi ödemeye başladım. Ödedim, ödedim, ödedim. O zamanlar dediğim gibi Nonolive, işte YouTube falan filan derken Game TV olayı çıkmıştı sonradan. Çok şükür kredimizi kapattık. Dedik ki artık iyi gidiyoruz. O zamanlar işte böyle yine böyle İstanbul şudur budur derken Hatay'a geldik. Ama bu esnada da vakit yetişmiyor. Çünkü bir yandan iş, bir yandan çoluk çocukla uğraşıyoruz, bir yandan turnuvalarla uğraşıyoruz. Turnuva konusunda da bayağı bir yorucu oluyor. Çünkü çok aşırı derecede turnuva kuruyoruz Game TV'den. Tamam, parası güzel ama çok da yoruyor. Yani yeri geliyordu 5-6 saat, 8 saat ben bilgisayarda oturduğumu bilirim. Bir de Nonolive vardı. Nonolive'da günlük 4 saat yayın açacaksın diyor. Çok yoruluyorduk. Para da çok geçince parayı böyle ne yapalım ne edelim derken o zamanlarda bankalarla çok çalıştığımızdan dolayı sürekli böyle yine kredi verme olayı oldu. Gittik, elimiz durmadı, yine kredi çektik. Kredi kartları falan derken Tuttum yine böyle dolar aldım. Dolar o zamanlar böyle yine sabit gidiyordu. Ben dedim en iyisi makas olmasın, hani kripto tarafından dolar alayım. Oraya girince zaten elin durmuyor. Tekrardan al sat yap. Bu sefer kaldıraça girdim. 200 küsür böyle kaldıraçta yine böyle batırdık. Ondan sonra çok kötü şeyler düşündüm. Hani ben dedim yani bu saatten sonra ben bunu toparlayamam. En iyisi gideyim yani. Yani çoluk çocuk dedim gideceğim yani bu dünyanın şeyi yok dedim. Sonra işte sağ olsun destek oldu bizim kayınço, öbür kayınço, hanım aradı yapma etme, işte batanla ne olacak, herkes batıyor, şöyledir böyledir derken sonradan dedim ki Allah büyük inşallah toparlarız. Ondan sonra böyle her şey üst üste gelmeye başladı. Hani o battıktan sonra tam böyle en üstteyken battık. Bütün para gitti. Kartlarda borç var. Evin gideri çok fazla, enflasyon artıyor, dolar yükseliyor, uçtu böyle dolar tepeleri gördü. Biz o esnada battık. O esnada Nonolive dedi ki dolar çok yükseliyor, biz Türkiye'de para kazanamıyoruz. Adamlar dedi biz artık bırakacağız. Türkiye'deki bütün yayıncıları bitirdiler. Yani büyük kanallar olsun, küçükler olsun hepsini bitirdi. O esnada YouTube'a yetişemediğimden dolayı YouTube'a video atmıyordum. YouTube'dan gelirimiz durmuştu. Game TV'den kazanıyorduk ama eskisi gibi kazanmıyorduk. Gitgide düşüyordu. Derken orası da bitti. Normalde böyle 3-4 maaş gelirken bir anda tek maaşa düştük ve o maaş da bize yetmemeye başladı. Derken işte hacizler falan üst üste gelmeye başladı. Borç 500-600'leri gördük yani 500'ü neredeyse yakaladık. Çünkü kredi kartı dediğim gibi çok arttı. Yani 150-160 binlik kredi kartım vardı iki tane. 80 küsür, 90 küsür, 50 falan esnek hesap, kredi üstüne kredi üstüne bir kredi daha, 3 tane kredim vardı aynı anda. Hani maaş şeyi falan yüksek olduğundan dolayı. İşte hepsi birden batınca böyle ortada kaldık. Bu esnada da sürekli Clash of Clans'tan da diyorlardı işte Mehmet abi ne zaman döneceksin? Ara ara birkaç tane video attım, dediğim gibi yine yetişememiştim. Dedim bu sefer artık dönelim, Clash of Clans'ta oynamaya devam edelim. Ama şunu söyleyeyim. Mesela telefonumda 2-3 tane oyun yüklü. Mesela birincisi Clash of Clans, Brawl Stars ve Candy Crush oynuyordum. Candy Crush'tan sıkıldım çünkü gözümüzü çok ağrıtıyor. Brawl Stars ve Clash of Clans oynuyordum. Hatta bilgisayara oturup hafta sonları bu 3. köy geldiği zamanlar yükseltmeler yapıyorduk. Klan Ligi'nde elimden geldiği kadar böyle 15'lik 30'luk başlatıyordum derken oynuyordum. Dedim ki hani tekrardan bir Clash of Clans'a başlayalım ama o esnada da insanlar bizi bayağı bir unuttu. Haklılar. Niye? 2,5 yıla yakın video atmadım doğru düzgün. İnsanları böyle ortada bıraktım gittim. Ondan sonra insanlar da gitti başkalarını izlemeye başladı.
Abone sayımız 100 binin üstüne çıkmıştık. Tekrardan böyle 98, 97, 96'lara falan düştü. Velhasıl tekrardan devam ediyoruz. Ben bunu kimseye acındırmak için veya bilmem ne için anlatmadım. Zaten batmayı da sona sakladım ki bazıları baştan dinleyip kaçıp gider. Biz burada tekrardan inşallah Allah'ın izniyle ayağa kalkacağız. Videolarımızı atmaya devam edeceğiz. Dediğim gibi artık YouTube'dan başka bir şeyimiz kalmadı. Tekrardan Allah belki yüzümüze güler. İzlenmeler falan artar. Ufak ufak borcumuzu öderiz. Zaten maaşta mesela maaşın 1/4'üne haciz konuluyor. Her ay kesiliyor. Bakalım. Gidebildiğimiz yere kadar gideceğiz yılmadan, pes etmeden devam edeceğiz. Bunu sürekli soruyorlardı. İşte neden ara verdin, neden şöyle yaptın falan filan tarzında. Benim hikaye bu arkadaşlar. Yani yalansız dolansız anlatmaya çalıştım. Buraya kadar dinleyen arkadaşlara teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Yayın açacaktım. Bugün internette sorun var. Onun için açamadım. Bakalım müsait olursak, yani internet düzelirse tekrardan açarız. Görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanetsiniz.